Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma bir video daha çekeceğim ve bugün yanımda en yakın okuldan arkadaşım Sena var.
Normal olarak da en yakın arkadaşı. Okulda da en yakın arkadaşı. Her yerde en yakın arkadaşı olan ben.
Şimdi Snapchat'teki filtreleri yapacağız.
Benim evimdeyiz. Evet. Önce ben.
Sena seç.
Önce ben de Hmm.
Sen kafanı yatır.
Peki bu. Hmm, zor bir şey var. Aa, ben bunu seçiyorum.
Evet. Bale.
Tabii ki Pele.
Pele'yi seçti.
Evet.
Robben'i seçti. Ronaldo Nazario.
Ronaldo.
Nazario. Haaland.
Haaland. Tabii ki de.
Benzema Messi. Benzema mı?
Tabii ki de bu. Tabii ki de bu.
Pele yani. Ronaldo Nazario bence.
Tabii ki de bu.
Haaland.
Tabii ki de bu. Tabii ki de bu.
<laughs> Haaland.
Tabii ki de bu.
Ah!
Tabii ki de bu.
Maradona kazandı.
Maradona!
Evet. Saygılanıyoruz. Şimdi ben yapacağım.
Kendisi beş yıl öncesine kadar trafik kazasında kaybedildi. Allah.
Yok öyle bir şey.
Evet. Yok, trafik kazası değil ama hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Yapıyoruz. Ee, Dravin, Salah, Maradona, Mbappe, ay, Ramos ya da Neymar olsun.
Hayır hayır. Mbappe.
Messi.
Bak Messi İsrail yapma şunu artık.
Ya Sena. Tamam, İsrail olmasaydı Messi. Salah, Maradona, Maradona, Messi.
Maradona. Saygıyla anlıyoruz Maradona'yı. Bu da Messi aşık.
Ya da Maradona. Maradona kazandı.
Maradona candır ya. Şimdi birden dokuza kadar seçiyorsunuz.
Burada ortak kararla yapıyoruz arkadaşlar. Robben.
Bence bir şey diyeyim.
Altılık.
Bence de bu altılık.
Demin kayıt kapanmıştı arkadaşlar.
Bir şey diyeyim. Haaland dört.
Haaland dört.
Tam doğruyordum.
Çok iyi bu arada. Icardi beş.
Icardi beş olmasın. üç olsun.
Sena çok yüksek.
Lütfen.
Dünya sıralamasına girmez.
Ama neden?
Türkiye çapında çok iyi. beş.
Bir şey diyeyim, bir dakika dur, ben basayım bari beşe.
beş.
Kay kaydı kapatmayacağım.
Sena. Benzema beş.
Nasıl basacağım ben? Oy!
Dravin yedi.
Driving. TikTok.
Tam sekiz olsun. Yol yedi.
Tamam bastım.
Ronaldo Nazario.
Ronaldo.
iki.
Yanlışlıkla verdim.
Casemiro iki olsun. bire gitmez. bire kim geldi? Bill Pino.
<laughs> Mükemmel bir sıralama.
Neyse hiçbir şey bilmememize rağmen yaptık.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi bunu yapacağız.
Şimdi yemek tırnak sıralama yapalım.
Ha, yemek mi istiyorsun?
Tırnak tırnak.
Bu sıralama değil ama. Tırnaklarımız.
Ama ben Ben yemek sıralama istiyorum. Yemek.
Onu nasıl bulacağız? Bu mu acaba? Seçeceğiz.
Ben seçeyim. Önce ben sonra sen. Ben seçeyim.
Tamam. Sena seçiyor arkadaşlar.
Şimdi öbür tarafta ne seçtin mi?
Ben seçmişim.
Neyse. Hamburger tabii ki.
Hamburger. Kahve mi milkshake mi?
Ee, tabii yüksek.
Sen kahve daha çok sevmiyor musun? Bu lazanya, bu sosisli.
Ee, yani hayat, tabii bir kere yemiştim hayatımda.
Sosisli.
Tabii ki bu.
Pankek seçti.
Tabii ki bu.
Dondurma. Ee,
Tabii ki bu.
ne olduğunu bilmediği bir şey seçti. Yay! Şimdi ben yapacağım.
Ben yaptım şimdi.
Spagetti. Hamburger.
Ne oldu, bana laf ediyorsun? Lan ben aynılarını seçip durma oğlum. Oğlum bak bana.
Ama seviyorum.
Ben aynı şeyi seviyor olamazsın.
Seviyor olabilirim.
Olamazsın.
Evet.
Yes.
Yay!
Şimdi başka bir şey yapalım.
Tamam.
Ne yapalım?
Bunlar piercing sıralama.
Ha. Ben önce ben önce ben. Hayır bakayım önce ben. Burnumda mı yani bu? Hiç hoş değil. Ben burada şey yaparsam tabii ki
Nereye koyacağım? Kafanı böyle yatıracağım.
tabii ki o yani. Aa, dudak benim kırmızı çizgim.
Hangisi?
Bence arkadaş.
Burada gerçekten video ya Senacığım. Birazcık konuş.
Tamam. Burada benim ay az önce seçiyordum yanlışlıkla.
Dil mi kaş mı?
Şimdi bence bir şey diyeyim mi?
Bence kaş ya.
Kaş da güzel durur ama dil de güzel durur. Ama dilde kaş yani.
Rahatsız eder bence.
Evet. Şimdi göbekte mükemmel gözükür.
Göbek bence. Ama kulaklar güzel.
Göbekte mükemmel gözükür ama kulakta yani çok şey durur mu bilemiyorum.
Kulak bu küpe gibi duruyor.
Ama e, ben arkadaşlar tabii ki göbeği tercih ediyorum. Bak dudak ve göbek yerken çok rahatsız eder ama burun bence çok fazla rahatsız etmez diye düşünüyorum.
Bunun yani klasik zaten.
Aynen. Burun. Şimdi göbek mi bakın bu en ama en zoru.
Aa, bence göbek. Yani.
Evet göbek.
Göbek. Oo, göbek kazandı. Şimdi ben yapacağım arkadaşlar.
Wow. Arkadaşlar bu arada altı kilo verdim.
Ne alaka?
Hiç fikrim yok. Açalakta falan.
Hmm, bu daha güzel. Yani bu daha küçük olduğu için ben kaş dedim. Kulak.
Ben şu an onun tersini seçiyorum sen şu an.
Ben bunu istiyorum. Kulak. Ben kaş sevmiyorum. Kulak kazandı. <laughs> Şimdi son sıralamamızı.
Şimdi evet.
Tamam, en baştaki Allah. Arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadardı.
Hayır bir şey var. Onu ben gördüm.
Sena çok uzun oluyor.
Tamam bir dakika bir şey var. Ben onu gördüm. Şurada bir şey var da.
Ağzını açıyorsun. <laughs> Ne yapayım? iPhone on beş.
Bir dakika ben de yapacağım.
<laughs> Bu son filtremiz.
Bir daha yapayım ne olur bir daha.
Tamam, bu son ama.
Tamam bilirim var.
Tamam. Son mu?
Yeah!
Evet, bugünlük şöyle yapalım.
Bir dakika dur. Şimdi hayır.
Sena ama yeter ne olur ya.
Damat şey var. Aa mükemmel.
Bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.